Herkese merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle yine soru köşesi yapacağız. Bana sormuş olduğunuz soruları derledim. Bakalım neler sormuşsunuz, bir kısmını cevaplayalım. Hocam merhaba, kanalınızı büyük bir ilgiyle takip ediyorum. Sorum şu ki, psikologlar ilaç yazabiliyor mu? Öncelikle teşekkür ediyorum kanalımı takip ettiğiniz için. Psikologlar ilaç yazamıyor. Psikiyatrinin kapsamında, iş tanımında ilaç yazma. Bizler psikoterapi desteği veriyoruz. Psikiyatri bize yönlendirebiliyor psikoterapi desteği için ya da biz psikiyatriye yönlendiriyoruz farmakolojik destek için. Psikoterapi veriyoruz biz danışanımıza. Psikoterapi sürecinde zaten daha önceki videolarda anlatmıştım. Her kişinin durumuna özeldir psikoterapi tedavisi. Kişiye özel terapi desteği veriyoruz. Evet, sıradaki sorumuza bakalım. Psikoloğa kaç kere gitmem sorunumu çözer? Şimdi her kişinin yaşadığı problem ve yaşadığı probleme yönelik olarak tedaviye ihtiyaç süresi farklıdır. Kişinin durumuna göre terapist belirler durumu ve danışanla birlikte geçirmiş oldukları terapi sürecindeki danışanın terapiye uyumu, terapiye cevap verme süreci, terapideki tekniklerin genellikle bu psikolojik problem üzerindeki etkisi, bunlarla birlikte düşünecek olursak sürece bağlı olarak devam ediyor danışanın ihtiyacına göre ya da psikolojik problemin ağırlığına göre bu süreç belirlenmektedir. Evet, sıradaki sorumuza bakalım hemen. Hocam ben çok psikolog değiştirdim ama problemimi çözemedim. Bu neden olabilir? Şimdi pek çok farklı alana sahip olabilir aslında. Sizin var olan psikolojik probleminize yönelik olarak alanında uzmanlaşmış bir psikoloğa denk gelmiş olabilirsiniz. Ya da fizyolojik bir problemdir aslında. Bunu psikologda çözmeye çalışıyor olabilirsiniz. Ya da kendi probleminizi değil de başka birisini değiştirmek amaçlı psikoloğa gitmiş olabilirsiniz. Mesela şu hayatımdaki şu kişiye ne söylersem, psikoloğa gittiğimde ne öğrenirsem o değişir şeklinde kendimizi değil de etrafımızdaki bir kişiyi değiştirmeye çalışıyorsak psikoloğa gittiğimizde bundan kaynaklanabilir. Sorunun devamında da zaten demişsiniz çok psikolog değiştirdim diye. Çok psikolog değiştirmek de aynı zamanda kafa karışıklığına yol açabiliyor. Yani kişinin birlikte başlamış oldukları bir içsel yolculuk, bir terapi süreci var. Sürekli değiştirdiğimizde bu terapi süreci de yine yeniden ortama adapte olma süreci demek aslında. Psikoloğa, terapiye, sürece adapte olmak burada da yine işe yaramama durumu tetiklenmiş olabiliyor. Tabii ki pek çok nedeni var. Bunlar sadece birkaçı.
Aynı zamanda bir de her şeyi psikologtan beklemek, beni değiştirsin, sorunuma çözüm bulsun şeklinde bir durum söz konusu olabiliyor. Beklentilerin çok yüksek olmuş olması durumu olabiliyor. Terapi desteğinde tabii ki de psikolog ana faktör ama burada danışanın da çabası çok önemli. Verilen çalışmaların yapılması, terapiye düzenli devam edilmesi, hemen beklentiyi yükseltmemek. Mesela bir iki seans içinde iyileşmeyi bekleme durumu, bu olumsuz bir beklentidir. Evet, son sorumuza bakalım. Hocam merhaba, herkesin sormuş olduğu o meşhur soruyu ben de sormak istedim. Sizler zihin okuyabiliyor musunuz? Merhaba tekrardan. Hayır, zihin okuyamıyoruz. Zihin okumaktan kastınız şuysa eğer, beni daha iyi anlayabiliyor musun? Hızlı bir şekilde empati kurabiliyor musun? Şeklindeyse eğer 1-2 seans gerekebiliyor. Yani hatta 2 seans. Zaten birinci seansta tanışma, kişinin kendisini anlatması vesaire bu şekilde geçiyor ama en az 2 seans diyoruz. Çünkü karşı tarafın hikayesi çok farklı olabiliyor. Yani bize anlatmadığı kısımları olabiliyor daha doğrusu. Unuttuğu kısımlar olabiliyor. Ya da kendisi için önemli görmediği ama aslında terapi süreci için çok önemli şeyler olabiliyor. Bunları atlayabiliyor anlatırken. En az 2 seans gerekiyor çok iyi bir bağlantının kurulabilmesi adına. Tabii ki de anlayabiliyoruz, konuşabiliyoruz terapi esnasında her şeyi. Zaten konuşulması da gerekiyor. Fakat dediğim gibi bazı şeyler eksik kaldığı için en az 2 seans gerekiyor. Evet, bugün sizlerle soru köşesi yaptık. Merak ettiklerinizin bir kısmını cevapladım. Tekrardan soru köşelerimiz olacak bu şekilde. Sorularınız olursa sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorumlar üzerinden sorabilirsiniz. Randevu ya da bilgi almak isterseniz de zaten iletişim numaralarımız mevcut. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu zaman dilimleri diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın.